Merhaba arkadaşlar, ben babakaro. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber tabii ki paylaşın. Arkadaşlar yeni güncelleme geldi ve yeni güncellemenin neler yapabildiğini, yani neler yapıldığını tamamen size anlatıyoruz. İlk başında bir bakalım değişiklikler nasıl nasıl olmuş, yani neler olmuş merak ediyoruz. Burada herhangi bir şey değişmemiş arkadaşlar. Akademide herhangi bir şey değişmemiş ama T beş nasıl hızlı bir şekilde açılıyor. Burada artık herkes rahat bir şekilde gerçekten, yani su gibi mis gibi abi T beş rahat rahat bir şekilde açılıyor ve Lilith buna kesinlikle karar vermiş ve çok güzel bir şey yapmış bence. Aslında helal olsun, e, bu kadar beklemiyordum ama sağlam bir şekilde ve bunu da e, bulduk arkadaşlar. Bunu size söylüyorum ilk başında. Muzabaf'ına bakalım. Arkadaşlar Muzabaf'tan mesela böyle bazı şeyler değişmiş. Bu değişiklikler Y S G, Richard, Minamoto, Martel değişmemiş. Athelflaed değişmiş arkadaşlar. Mesela Alex değişmiş, tipler değişmiş, Cao Cao değişmiş mesela. Burada artık e, Elsid değişmemiş galiba. Evet, Sharma, Ragnar, Totmos, Cengiz Han, Selahaddin, Tomris, Wuzetyan, Piros bunlar vardı. Ee, bakalım neler var. Attila var, Takeda var, Leonidas var. Ramses ve Artemisia gelmişler arkadaşlar. Ramses ve Artemisia gelmiş ve Ramses yüzde beş okçu sağlığı ve e, artı yüz e, etkin beceri hasar faktörü. Yine de Ramses hiçbir şey değişmiyor ve hiçbir şey fark etmiyor. Artemisia da tabii ki yüzde beş e, okçu saldırısı var. Okçu saldırısı yüzde beş pek bir şey ifade etmez ama yüzde on artı yüzde on beceri hasar düşüşü belki garnizonlardan bir şeyler değiştirebiliyor. Yani Artemisia her türlü güzel bir şekilde yapılmışlar arkadaşlar Artemisia'yı. Peki gidelim bakalım neler yapmış. Muza da böyle olmuş arkadaşlar. Komutanlara bakarsak bazı komutanlar gerçekten değişmiş. Mesela Y S G'nin tipi farklı olmuş abi. Y S G'nin tipi gerçekten güzel olmuş. Ben hoşuma gitti. Ya Richard'ın bıyıkları var ya, böyle olmuş. E, dedeme benzedi artık. Richard'ın yüzünü değiştirmek. Ya Alex'i, Alex sanki şey olmuş. E, ne derler? Böyle kafasını tutuluyor, duvara vurmuş lan. E, Atilla çok sağlam bir şekilde çok nazik bir hanımefendiye dönmüş. Gerçekten yani hak ediyordu bu kadar güzelliği. Ve Minamoto tamamen değişmiş. Minamato'nun değiştirmesini gerçekten beğendim. Burada e, pek bir şey değişmemiş. Yani çok fazla bir değişiklik yok ama yine de değişmiş. E, tabii ki Leonidas, diğer komutanlara Joanna Fark mesela değiştirmiş. Burada böyle fotoğraflara bakarken e, insanlar bazı şeyleri değiştirebiliyor, değişmesini görebiliyor. Bir, bir tık sanki bir değişiklik var. Burada diğer komutanlardan herhangi birisine bir değişiklik olmamış gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Siz komutanlara bakarsınız, bana da söylersiniz. Önemli olan arkadaşlar şimdi e, Ben size bunu söyleyeyim ilk başında. Ayarlara gidiyoruz arkadaşlar. Ayarlardan burada kontrollere bakın. Burada dikey e, senkrazyon, savaş görselinin etkileştirmesi, düşman kıtaları gizle, müttefik kıtaları gizle, kıta başının duvara modeli ve kıta modellerini var. Burada kontrollerden herhangi bir şey yok arkadaşlar. Artık biraz daha kısa yollar yola çıktı. Yani bütün kıtalarınız ya haritadaki kıtalarınızı bir şekilde mesela bütün kıtalarınızı nasıl olacak ee, bir anda toplamanız gerekiyor. Gerçekten bununla bir şekilde yani kıtaların nereden nereye gideceğini hepsini e, gösterebiliyorsunuz. Burada kısa yolları falan her şeyi göstermiş. Kısa yolu mesela emojileri bir iki tuşu mesela kısa yol, kısa yol, bakın burada böyle olacak. Mesela bunun kısa yolun tuşu R. Geri dönmesi R'dır. Tamam mı? Saldırı mesela bakın saldırı R'dır. Ee, burada topçu kıta yönü, yönünü değiştir ya da topçu kıta yönünü değiştirmeyi iptal et. Kısa yol tuşları nasıl bir D ile mesela bunlar değiştirecek arkadaşlar. Bunlar sağlam bir şekilde ve burada görüntü sayısı, düşman kıtalarını gizli ya herhangi bir şey değişmesi gerek yok. Kara hızı sınırsıza bence yine de aynı şekilde değiştir, değiştirmiyorum ben. Herhangi bir şeyi buradan değiştirmem. Peki değişiklikler neler olmuş arkadaşlar? İlk başında burada artık e, yani bir tane kıtayı seçemiyorsunuz arkadaşlar. Bütün kıtaları mesela hangi kısa yolu yaptıysanız artık ara mesela basarken bütün kıtalarınız geri dönüyor. Burada kısa yollar ne var? Bakın filtre modu var. Müttefiklerin neleri göstersinler e, mesela. Arkadaşlar isimleri göstersin mi? Kıtaları mı göstersin ya portleri değiştirsin göstersin, tamam mı? Mesela bunlar farklıdır arkadaşlar. Savaşta gerçekten çok önemli ya. Toplamalarda mesela bir bal var. O balın içinde neleri göstersin arkadaşlar. Bunları da bahsediyorlar. Ee, ya sadece karakterleri mesela değiştirirsin ya şey olsun. Ee, onu biraz farklı olmuş. Onu savaşlardan yap yapıyoruz ve harita simgeleri göstersin mi göstermesin. Bunları artık siz seçebiliyorsunuz. Yani açık alanda mesela böyle yaparken sadece kıtaları mı göstersin, simgeselleri mi göstersin ya isimleri göstersin. Bunlar farklı olacak tabii ki. Ve burada hızlı komutlar. Aslında hızlı komutlar yeni oyuncular için değil, bizim de hatta önemli. Burada hızlı komutlar var arkadaşlar. Hatta ben kameramı bu tarafa getiriyorum. Hızlı komutlar toplanmış kıtalar, binalar, kaynak noktaları, barbarları. Burada hepsini vuruyor. Mesela örnek veriyorum arkadaşlar. Ben burada kıtalarımı çıkarttım. Bakın burada kıtalarımı böyle bir şekilde çıkarttım. beş kıtamı çıkarttım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burada hızlı komutla ben böyle bakın burada böyle üstüne tıklarken herhangi bir barbara vurabiliyorum. Bakın barbara vurdum.
Yani sadece bir vurmak yeterli diye düşünüyorsunuz, tamam mı? Yeterli diye düşünüyorsunuz. Burada çünkü komutta, hızlı komutta barbarım var, tamam mı? Ya hatta mesela düşman bayrağı mesela burada arkadaşlar bunları yaparken, tamam mı? Bakın burada bunu vururken oluyor, tamam mı? yirmi dört saat ve gelecek. Tabii ki bizim bayraklarımız aynı değildir, tamam mı? Şimdi diğer hızlı komutta barbarları söyledim. Kaynaklardır mesela. Ben şimdi kaynaklarıma mesela böyle yaklaştım, tamam mı? Böyle gönderirken hep bütün kıtalarım mesela o kaynaka gidiyor, tamam mı? Buradan da sonra toplanmış kıtalar nerede bal olsa oraya gitsinler. Yani direkt o, o topluluğun içinde ya topluluk içinde ya balın içine girmesi lazımdır. Peki ne şey neyi değişti arkadaşlar? Burada mesela barbarları yaptım, tamam mı? Burada bütün kıtaların üstüne tıkladım. Ben her ne kadar da barbarlara bakın, barbarlara vururken de şimdi barbara vuramıyorum. Bilmiyorum, bir bakalım. Böyle miydi? Evet bakın şimdi vuramıyorum. Bakın burada mesela abi ben barbarın üstüne tıkladım ve vurdum, tamam mı? Şimdi rahat bir şekilde mesela ben barbarın üstüne bütün kıtalarımı bastım. Barbarın üstüne tıkladım arkadaşlar. Abi vurmuyor. Ve bu bir filtredir. Abi bu filtre benim ya K V K'da ben savaşın ortasındayım abi, bir barbarı vuracağım. Bu gerçekten kötü. Barbara vurmadım. Şimdi bunu arkadaşlar yine de barbara basıyorum. Bakın burada şimdi barbarı gördüm mü? Vurdum. Barbarı açtım, direkt barbara vuruyorum. Tamam mı? Çok basit bir şey. Şimdi burada kıtalarımı geri döndürüyorum arkadaşlar. Bunları da göstereyim size. Bu bitti. Şimdi arkadaşlar kaynak noktalarına şimdi ben böyle kaynağı göndersem kaynağa gidiyor. Tamam, kaynağın içinde giriyor. Buradan da tabii ki kaynaklarımız artık yedi seviye, sekiz seviye kaynaklarımız altı seviyeden yedi sekiz seviyeye geldi ve artık farm hesaplarımızı gönderiyoruz rahat bir şekilde ve dört saat beş saat bu kaynakların üstüne kalabiliyoruz arkadaşlar ve daha az bir şekilde bir zaman harcayarak farmlarımızı geliştirebiliyoruz. Bu da inanılmaz bir şeydi. Gerçekten ben çok sevindim. Ama hızlı komuttan kaynakları açtım. Tamam mı? Kaynakları kapattım. Şimdi her ne yaparsan yap bu kaynağın içinde hiçbir kıtan gidemiyor. Savaş alanında. Ee, bazı mesela malzeme kuru etkinliğinden. Bu tarz şeylerden gerçekten çok önemlidir. Ya savaş alanında bile. Savaş alanında en canımı sıkan toplanmış kıtalar değil, binalardır arkadaşlar. Ya ben mesela şimdi bu kıtalarımı getiriyorum abi. Burada bu binayı vurmasın, vurmasın. Tamam mı? Burada savaşsın sadece. Bu binayı vurmasın. Abi şimdi binaya vurmuyorum. Gördünüz mü? Bu düşmanınla ilgili aynısı, bizimle de ilgili aynısı arkadaşlar. Ama şimdi hızlı komuttan binaları açtım. Arkadaşlar bütün kıtalarım direkt binanın içinde geçebiliyor. Bakın buradan gelsin.
Şimdi geç içeriye ve bütün kıtaların binanın içine girdi. Şimdi yine aynı şekilde tıklama, sadece bir tıklamayla. Yani kıtamı çizdim mi bir tıklama bitti. Barbara vuruyorum. Barbarları açtım. Abi barbara vurmaz. Bak yanındaki ışınlanıyor ama hiçbir şekilde vurmaz. Bunlar bizim oyuncular için ya, bizim için gerçekten muhteşem olmuş. Muhteşem olmuş. Abi bu güncelleme gerçekten inanılmaz. Yani bilmiyorum artık şimdi böyle bir şekilde arkadaşlar. Benim kıtalarım böyle, tamam mı? Müttefiklere mesela ya herhangi bir şekilde. Ee, bir bakalım şehire vuruyor mu? Abi bak vurdu, tamam mı? Şimdi vurmaz. Bakın vurmaz. Yanına geliyor. Niye? Çünkü ben burada bak binaları aç, aç, açarsam tamam bitti. Şimdi vuruyordu. Bak ilk başında vurdu. Mesela binalar abi burada vurdu. Şimdi vuruyor, tamam mı? Ama burada direkt komutu binalardan kestim. Direkt yanına ışınlanıyor. Ve bu gerçekten güzel bir şey oldu. Ben kendimi hatırlıyorum. bir buçuk milyon ölü verdiğimi hatırlıyorum. Yani dört kıtayla bir buçuk milyon ölü verdim abi. Ve burada şimdi bak kendi binam, binam içinde giremiyor. Ve burada binaların üstüne tıklarken arkadaşlar tekrardan benim binama geri döndü. Bu güzel bir şeydir arkadaşlar. Sonraki şeye girersek arkadaşlar, peki yeni oyuncular T beşi nasıl, nasıl hızlı daha bir şekilde açabiliyor? Burada şimdi biz K V K'da değiliz. Şu an kara, krallıktayım arkadaşlar. Ve krallıktan böyle bir şekilde şimdi otuz beş seviye, pardon çok pardon. otuz beş seviye, otuz sekiz seviye ve kırk seviye barbarları görüyorum. Peki bu ödüller neymiş? Şimdi bunları size söyleyeyim. İptal edildi, iptal edildi, iptal edildi. Tamam, iptal, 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 iptal. Aa, bu neredeydir ya? Burada bir dakika, pardon, çok pardon. Burada barış kuruma, evet. Burada arkadaşlar ben otuz altı seviye barbarla kestim. otuz altı seviye dokuz tane bir dakikalık. otuz sekiz seviye on beş tane okçu. Bak direnç oku burada otuz sekiz seviyede on beş tane direnç oku veriyorum ki eskiden böyle bir şey yoktu. otuz yedi on beş, otuz dokuz bir şey yok. kırktan on beş, tamam mı? Hızlandırma X P kitabı ve bunlar direnç oku gerçekten çok fazla olmuş mesela. Burada arkadaşlar. Ödüller aynı şekilde yükselmiş. Gerçekten yükselmiş. Peki bu yeterli mi? Yok ama direnç oku ne işe yarıyor bilirsiniz. Gözetme külesi rahat bir şekilde yükseltebiliyoruz. Ve yeni oyuncular artık daha rahat bir şekilde T beşini açabiliyorlar. Bu bir. İkincisi, bizim sözleşme kitabımız vardı. Hisar'da tonlarca, yani gerçekten binlerce, yüz binlerce X, e, şey sözleşme kitabı Hisar'a basarken böyle bir şeye karşılaştık arkadaşlar. Şimdi burada bu Chipmunk'tan teşekkür ediyorum tekrardan. Ee, burada arkadaşlar beş seviye bir barbar kaleleri var burada. Tamam mı? Ama haritada krallıkta tabii ki böyle bir şey var. Barbar kaleleri artık yedi seviye ve on seviye var. yedi seviye, sekiz seviye, dokuz seviye ve on seviye var. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi geldik burada beş seviye bir barbar kalesi bize beş tane sözleşme kitabı veriyor. on tane beş dakikalık.
Genel hızlandırma mesela örnek veriyorum elli tane X P kitabı daha hızlı bir şekilde komutan fullleyeceğiz ve elli tane de ikinci yani on binlik kaynak veriyor. Burada dokuz tane barbar kalesine geçtik. X P bakın A P hepsi aynı. kırk seviye barbar, otuz seviye barbar, yirmi seviye barbar yine aynı şekilde aynı X P, aynı action point ya eylem puanı maliyeti var. Ama kaynaklar, hızlandırmalar, X P kitaplar gerçekten değişmiş. beş seviyede A beş tane X P kitabı veriyordu. Burada dokuz seviyede altı tane. altı tane sözleşme kitabı veriyor. on tane beş dakikalık veriyor ve buraya bakarsan arkadaşlar elli tane kaynak veriyordu. Burada altmış beş tane kaynak veriyor dokuz seviyede. Ve altı tane de sözleşme kitabı. Ve on seviye Barbar'ın kalesini bak açarak yedi tane sözleşme kitabı alıyoruz. on bir tane mesela beş dakikalık alıyoruz. Arkadaşlar yetmiş iki tane de kaynak alıyoruz. Ve X P kitabı da on beş tane daha fazla almışız. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bu bu anlama geliyor. Biz barbar kesiyoruz sürekli. Aynı A P ile kırk seviye barbar kesiyoruz. K V K'da değilken bile bu çok sağlıklı bir şey. Ve burada aldığımız X P kitaplar, direnç okular, on beş tane direnç oku, on yedi tane direnç okular ve bu tarz şeyler gerçekten bizi mutlu ediyor. Ve yeni oyuncular artık daha hızlı bir şekilde gerçekten T beş açabiliyor. Ve bu umut verici bir şeydi. Ega, e, şimdi bunu abi her yerden eğer ki görürsünüz, e, eskiden böyle bir şey yoktu. Yani, e, beş tane, on tane, on beş bin, on beş bin tane, e, yani sözleşme kitabı açması için gerçekten canımız çıkıyordu ama artık bu tarz şeyler kalmadı ve direkt haritanın üzerine, yani K V K'dayken bile, yeni bir oyuncuyken bile çok rahat bir şekilde yedi seviye, on seviye ve dokuz seviye barbar kaleleri kesebiliyorlar. Rahat bir şekilde bunları yapabiliyorlar. Ve ben de burada kıtalarımı böyle çıkartırken arkadaşlar artık savaşın ortasında burada barbarları, binaları böyle yaparken sadece kıtalara vuruyorum. Abi burada canımız çıkartırken bile burada ben bu barbara vuramıyorum. Ya hatta bu binaya, kendi binamın içerine bile giremiyorum. Ya da herhangi bir bayrağı bile vuramıyorum. Artık tamamen savaşa odaklı kıtalarımı çıkartabiliyorum ve zevkimi yaşayabiliyorum. Bu inanılmaz bir şeydi. Komutanların güzelliklerini de tabii ki size gösterdim. Arkadaşlar bu video da buradan bitti. Yeni oyuncular nasıl daha hızlı bir şekilde T beşi açabileceğinizi de size anlattım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğeni atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da kesinlikle unutmayın. Ne kadar beğendiyseniz, ne kadar beğendiniz daha doğrusu. Bunları sizin yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.